Selam herkese, ben Furkan, videoma hoş geldiniz. Bugün kupa videosu atacağız. Destemiz mezarlık. Hadi maçlarımıza geçelim. Uzun zamandır video atmıyordum. Bu ara bugünlük biraz boşum. O yüzden atayım dedim. Tamam. Zehirle alsak diyeceğim de yok, gerek yok şu an. O kendini oyalasın. Arkadan bir şey başlar mı? Ya da ben başlayacağım atmazsa. Tamam. Güzel. Tam zehir atmalık verdi bana, sağ olsun. Bir zehir. Megası varmış. Orta kuleyi açtırsaydık ona ama işte açmayacak. Bizim büyücü yeterli olmayacak, o yüzden barbarı da atmak zorunda kaldım. Şöyle arkadan ejderha çıkacağım. Belki bana fırsat verir. Tamam, gerek yok. Daha fazla ileri gitmeyelim. Şöyle geriden bir mezar taşı. Oraya bir de zehir gidecek. Buz büyücü atmayayım ne olursun. Tamam, aldık orayı. Az çok destesini öğrendim. Ama anlayamadım bir şey. Cadı şey falan. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şimdi harcadığımız için zehrimizi elimizde yok. Şöyle bir varille onu alalım diyeceğim. Önüne mega mı atacaksın ya? Daha kötüsü oldu. O bombası gelir herhalde. Şöyle ortalamalı bir ejderha. Kuleye vurmasın, yoksa kuleye vuracak oradan. Anladı atak geleceğini tabi. Güzel bir tane yavru ejder vurdu. Ezan okunuyor arkadaşlar, konuşmayacağım bu zaman.
Uf, yanlış oynadık ya. La. Dikkatim dağıldı ya. O prensesi illa koruyacaksın ha. Hayır be, tam son kez vurmadan şeyi bir halletseydik. Ne lanet prensesi sen ya. Şimdi fıçı gelecek. Bunu tahmin etmeliydim ama ya. Sinirlerim bozuluyor böyle oldu mu? Vallahi geriliyorum ya. Al işte tuttu ya. Yapacak bir şey yok. Ne ara döndürdün sen onu? Lanet prenses, bak yine korursan vallahi deliririm burada. Pislik herif. Bas bas bas. Çok güzel birikti. Çok güzel birikti. Ya keşke ileride kullansaydık. Şimdi kazandıydık ya. Yemin ederim aklım durdu ya. Kafa yok bende. Of. Şimdiye kazandıydık ya. Vallahi salaklığım tutuyor ara sıra. At fıçını. Anan. Vallahi çok güzel bir şey söylerdim de söylemeyeceğim. Mezarlığı atmayayım diye ileriden ileriden oynuyor.
Ben de şöyle yaptım. Çetesini kullandı mı o? Kullansın. Güzel, en iskeletler vurmasa bile zehir hasarından bir şeyler çıkartırız. Artık destesini hızlı döndürdüğü için fıçıyı hızlı döndürecek. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Geriden attı fıçısını. Yemedim ama işte. İkinci prenses de bir göreydin. Var ya. Çok mu şey istiyorum ya. Kendimizi fazla kaptırmayalım bir. Şöyle arkadan. Güzel almışız. Kasırgayı açacaktım. Belki alamayız diye şey yapmadıydım. Güzel aldık. Of ya, beynim bir an durdu. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Güzel maçtı. Bu sanki ikinciydi değil mi? Evet. Üçüncüye geçelim. Azıcık da kupa kasalım ya. Hep öbür taraftan oynuyoruz. Sıkıldım iyice. Tamam. Gisol tadında biri geldi. Tamam, o da arkadan çıktı. Güzel. Şimdi ben sana ne yapayım? Ne atayım? 15 seviye gece cadısı. Sen bir şey, neler ne yapıyorsun sen? Neler oynuyorsun sen öyle? 13 seviye şövalyesi var ama işte. Bir atak akar. Bir atak akar burada. Var ya, önceden tahmin etseydim o şeyi. Zaten almışız da. Güzel, önünü doldurmazsan tamam. Binici oynamıyorsundur herhalde. Dedim, golem oynuyormuş arkadaş. O da güzel. Şöyle atalım büyücüyü ama keşke öyle atmasaydık. Güzel. Hayır, artık alır mısın lütfen? Orada var ya, bir çekmeseydik kulenin yarısından fazlası gitmişti. 15 seviye var ya, adamı deli eder. Çok fena vuruyor.
Şimdi nasıl bir şey yapsak? Gis oldum. Sana ne yapalım? Atağa çıkmayacağım artık çünkü zehirli alacağız. Azıcık savunmaya geçelim. Bir dakikaya bir girelim. Onu direkt keseceğim. Başımıza dert açmasın orada. Yarım saat vuruyor vallahi, ölmüyor ondan sonra. Şunu kullansam mı? Hadi kullanam ya. Bize bir dakika için yeterli. Elinde alev topu vardı. Şu an kullanabilir onu. Ama mezar taşına saklıyor olabilir. O yüzden şöyle bir mezar taşı attım ama o da şey attı tabii ki. Adam beni bekliyormuş. Zehir attırmak zorunda bıraktı beni orada. Bak bak nasıl vuruyor kuleye lan. Vurmasana. Alev topunu şu an evet kullanacak. O yüzden zehir döndürmemiz lazım. Tamam, şöyle işini bitireceğim ben onu. Güzel. Bu arada ben onu tutardım. Zehri defansta kullanırdık. Ben onu orada tutardım. Heyecan yapmaya gerek yok. Şöyle şunu alalım bakalım ne çıkacak. İnternet bak, beni şey çıkarma kardeşim. Tamam, bir maç daha atalım. Zevkliymiş ya, sevdim ben bunu. Devam edelim. Mary. Master Royal'dan Mary. Gel bakalım Mary. Adı direkt de bininciyle başlamazsın ki be mübarek be. Bir kere vursun, ellemeyeceğim. Bizim büyücü onu alır. Alır değil mi? Alır alır. Bence de. Delirtme beni. Arkadan ne atacağına bağlı. Büyücün var mı? Bir şey atmadı. Ya Tesla olmaz ya. Tesla bizi bozar. Güzel ejderi olanak tanıdı lan. O nasıl minyon güzel hatta. Helal olsun. Bu adama karşı dikkatli oynamamız lazım. Gördünüz değil mi? Tahmin ettim binici geleceğini de. O biniciyi evet. Hızlı düşünebilseydim tutacaktık da. İşte.
Çok da bir iyi oyuncu olmadığım için hemen tahmin edemiyorum. Anlayabildin? Anca gelişiyoruz kardeşim. Şöyle buz büyücüsü çıkalım. Şimdi ejderi atsam Tesla'da takılacak. Ama yavaştan şöyle atabiliriz, evet. Atak yapacağımı biliyor galiba. Yine de ben yapacağım. Arkasını doldurur, nasıl dolduracağına bağlı. Fişekçiyi atsaydı zehri atacaktım da yok. Güzel kaleye kilitlendi. O minyonları tutsak. Buz büyücüsüyle tutarız onu, evet. Oha, barbar bile vurdu lan, helal olsun. Tam ataklık şu an. Tam 9 iksirimi tamamladım. Ya yapma işte, geriye dönmesene. Ne aptal ejdersin sen ya. Binici geliyor. Mezar taşını yanlış attık. Varili kullanalım. Gerisini harcamayacağım. Şöyle bir mezarlık gelsin. Arkadan fişekçi gelecek. Gelmedi. Süre bitti kardeşim. Güzel iş çıkardık ya. İyiydi de işte o hatalarımı yapmasam neredeyse hiç hasar almayacağız. Salaklığıma doymuyorum ya. Kaç dakika oldu bu? Bakalım 17 dakika, daha iyi. Şunu alan bir maç daha atalım. Zaten 5 dakikası falan sessiz geçti. Ezan okundu, şey oldu. Aruan Felix adında birisi geldi Brezilya takımından. Tamam dostum gel. Şimdi arka tarafından mı başlayalım diyecektim. Şöyle buz büyücüsü attım. Şövalye mi çıktı o? Evet. Buz büyücüsü şövalye ne olabilir? Düşünüyorum. Vallahi hiç aklıma bir şey gelmedi. 15 seviye ölür mü lan? Ölmedi. Bu kadar şey olacağını düşünmemiştim. Bu bize çok iksir harcatacak. Ne yapacağız?
Adam şu an tekrardan silahşörü döndürdü. Bu çok sıkıntı. Buna karşı çok dikkatli oynamamız lazım. Harbici diyorum ha, şaka maka değil bak. Bir yakaladı mı ilini kanını soğurdur vallahi. Onu çekeceğim hemen. Sen önüne bak. O orada ölmeyecek. O barbara atmamız lazım. Ne lanet bir şeysin sen ya. 15 seviye silahşörle ne geliyorsun karşıma kardeşim? Hayır, çıkmayacağım. Akıllanmam lazım artık. Onu yine çekeceğiz, yapacak bir şey yok. Şimdi onun gidişinde arkadan ne atabilir ki? Doğru, korumaları vardı. Ya bu kadar salak olamam. Bu kadar kolay unutmuş olamam ya. Cidden. Bunu tamam. Biniciyi tam açacağı şeyi biliyordum da. Vurmazsın değil mi? Vurmazsın ya. Vurma be. Allah aşkına ya. Vallahi çok sinirlerimi bozuyorum bak. Ejder öldü öldü. Harbici öldü bu arada. Onu yine çekeceğiz. Oğlum iksir miksir kalmadı. Hayırdır? Hey, kendine gel. İkisine bir vuruyor mu orada? Gel buraya, gel buraya, gel. Tamam, ilk defa binici tuttuk, güzel oldu. Çok dikkatli oynamamız lazım bu arada, evet. Evet. Oyun yönünü açmak istiyorum aslında. Ama ve lakin adam izin vermiyor. O zehir keşke değse be. Şimdi ejder vururdu. Bir kere vurmuş oldu. Bize fazladan hep 3 iksir veya 2 iksir harcatıyor nedense. Lan lan lan. Hayır hayır, şaka yapıyorsun ya. Vurma vurma. Vurma gari, 1800'e indirdin ya. İndirdin birader be.
Şaka yapıyorsun ya valla. Korumaları açacak biliyordum. Şimdi binici mi gelecek? At binicini hadi. Ne atıyorsan at, lanet şeyini at gari. Oha ya, kazandık ya. Kendim şaşırdım kazandığıma. Üf, vallahi daraldım. En azından güzel bitirdik videoyu. Ben bu videoyu sevdim abi. Oo, bir tane tamam, bu da var, bu da var. Tamam, şunu alalım. Ne veriyorsun? Ha, 500 bundan veriyorsun. Zaten sezon bitti. Ben ne alacağım ki? Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın ya böyle de denmez ki. Ya kendinize iyi bakın işte. Görüşürüz.